Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayız. Musti günlüklerinde yeni bir videodayız. Mustafa kardeşimle birlikteyiz. Ne yapıyorsun Mustafa, iyi misin?
Herkese merhabalar arkadaşlar. İyiyim vallahi, ne yapalım? Bildiğin gibi.
Ee, kaydımızı kontrol ediyoruz, başlıyoruz. Bir metin olduğunu söyledin bize.
Aynen, hemen aşağıda burada.
Hemen gidelim, metnimizi keselim.
yirmi beş level siyah metin.
Şeyim de vardı benim burada da. Bir görevim de var, onu da hallederiz.
Tamam, aradan çıkartırız onu da diyorsun.
Aynen. Zaten şey, beyaz yeminli asker mi ne kes diyordu.
Ha. Yan görev değil mi yine?
Yok yok. Yan görev mi alıyordu? Şey, satıcıdan aldım dedim ya.
Ha ya, satıcının verdiği.
Hayır. Bunlar koşarak ölmeye geliyor.
Kanka, yan görev bende çok var. Ben oraya hiç bakamıyorum biliyor musun? En az yirmiden fazla görev var. Yan görev.
Kanka işte ben de normalde bakmıyorum da işte şey oldu mu bakıyorum işte.
Ben dışarıyı bir temizleyeyim kanka şöyle.
Temizle kanka, ben metne devam ediyorum.
Tamam.
yirmi olalım mı, şu bıçağı değiştirelim artık ya. Çok yoruyor.
Aynen, çok iyi olur ya.
Kanka ben de şu dışarı gideceğim. Bunlar beni kesmek istiyor. Yardımın var mı?
Geldim. Geldim.
Metnin canı inmiyordu değil mi bunları keserken?
Hallettik.
Ha tamam. Metne de vurayım da canı gitmesin, biliyor musun?
Aynen. <laughs> Yükselmesin doğru.
<laughs> Şu büyük potları çıkartayım da küçük pot koyayım ya. Yeni aldıydım biliyor musun? Aynen.
Aynen, yüksek E P lazım artık.
Aynen.
Can yükseliyor baksana. iki bin altı yüz E P olmuş şu an.
Kanka. Hmm. Oğlum Von falan var ya, çok değişik geliyor bana ya.
Ne?
Von falan var ya, Von.
Ha aynen, para değeri. Bir de üçüncü var ne? Gaya. Gaya ne acaba?
O, o da herhalde çok çok şey. <laughs> Kanka biz
En üstü mü? Mesela ne bileyim yüz bin won herhalde bir Gaya mı ediyor? <laughs>
olabilir. Dur sen. Ben sana niye arkadaşlık isteği gönderemiyorum hacı? Biz niye arkadaş değilik peki?
Değil miyiz? Aa çok ayıp valla.
He. Ha, metne vurduğum için gönderemiyormuşum, tamam.
He.
<laughs> Güzel güzel, sen de on sekizsin, ben de on sekizim, mis gibi.
Aynen.
İyi de level, iyi de level veriyor ha.
Durmadan kasmaya devam.
Malzeme. Burada iki tüp doldurdum ben herhalde. Bir tüp mü doldurdum? Öyle bir şey.
He ben de bir tüpü geçti. Bir buçuk tüp falan oldu.
Aynen.
Bunlar bizi yer.
Yiyemez lan.
Hayır şu dışarıdakileri ben bir temizleyeyim de. Bak senin canın gitti mesela.
Tamam. He canım, benim can gidiyor, sürekli potluyorum. Alıştım artık ya pot basmaya.
<laughs> Değil mi?
İlk başta da basamıyordum şeyden dolayı, LoL'den dolayı. LoL'de hiç böyle bir şey yok ya. Şeyde oluyor genelde.
Doğru.
birde ikide sadece skill'ler oluyor. Yani şeyler, itemler.
Hı.
İtemlerden basıyordum. Genelde Q W E oynadığım için garip kaçıyor. Aslında bunu da değiştirebilirdim. Q W E'yi alıp.
He yapabilirsin ama Q'dan W E'de hareket ediyor.
Aha.
Nasıl yapacağım?
Gerçi o da var. Şeyle de hareket ettirebilirsin de ama W A S D ile daha kolay hareket ettiriyor.
Hı, aynen.
Şu saç tokasını bulamadım ben ya.
Ben onu tutturamadım. Şuraya doğru atacaktım.
Tamam. Zor da kesiyoruz ha Metin'i. <laughs>
Aynen. <laughs> yirmi beş level ama on, on level silahımız var ya.
Aynen. Şu yirmi level olalım da bir anda yirmi level silah bak. Vur kanka vur, bitmek üzere. Şimdi zaten basacak muhtemelen bütün her şeyi.
O zaman hiç uğraşmıyorum şeyle. Dışarıdakilerle.
Aynen. Zaten Metin ölünce onlar da ölüyor diye hatırlıyorum.
Doğru doğru ölüyor hepsi.
Şöyle düzgün bir B K düşse var ya, efsane olur.
Aynen ya. Böyle bedenselin B K'sı.
B K var mı?
A sana düştü B K.
Bakıyorum. Yırtma beceri kitabı kanka. Yırtma neyse.
İkinci görev şeyi de aldın değil mi sen? İkinci köye geçebiliriz. Görev teslim etmeyi.
Aynen oraya gidelim. Bir de kanka bana Likanlara karşı taş verdi.
Tamam.
Artı üç neyse bu.
Olayken şey tas, öbür karakter işte. Beşinci karakter.
Onlara karşı taş diyor. Artı üç. Ne işe yarıyor?
Kanka av görevinde aç siyah ayı mı? Aç kahverengi ayı mı? Aç siyah ayı sanki daha çok çıkıyor.
Aç kahverengi de olabilir kanka, onu tam bilmiyorum.
Aç kahverengi, aç şeyi siyah aldım ya. Geçektiririz. İkinci köye geçek.
Tamam. Ben at açmadım.
At açtın mı sen?
Atım yok kanka benim. Şu görevimde iki tane falan kalmış olması lazım. Dur bakayım.
Bir tane atayım sana. Bende iki tane var.
Aç kaplan varmış. Benim de şurada keseyim bir iki tane. on tane.
İyi hadi ben de o zaman aç siyahı keseyim.
Varsa kes yani. Aç kaplan keseceğim on tane ama ben. Çok benimki.
Yo benimki çok ya. O arada işte kesebildiğim kadar. Aç siyah ayı benim yirmi tane. Biraz çok benimki.
Oo. Keşke kahverengi seçseydin ya. Bulurduk.
on tane. Ya aç kahverengi ayı hiç görmedim biliyor musun? Çok zorlanırım diye.
Hmm. Haklısın diyeyim. Aç kaplan da birer tane serpiştirmişler araya. on tane kesmem lazım. Hah, buldum.
Ha, her türlü uğraştıracak. yirmi de uğraştıracak, on da uğraştıracak.
Aynen. Bu ne? Ben demek az önce kendi görevimden gelen şeyi verdim sana, binciliği.
He, sana da görevden geliyormuş demek ki.
Demek ki ben yerden düşüyor diye şey yaptım. İşte yirmi beşe kadar da bincilik bileti veriyor kanka, işin gör diye.
Hmm, aynen çok iyi.
Açıkçası. İyi, aç kaplan spawn oluyor lan, güzel. Tamam. Aç siyah ayı var kanka burada lazımsa.
Hmm, aynen yanında gördüm, o üçünü de alayım ben ya.
Tamam. Aç kaplan gördüm ben.
Daha on altı tane var bu. yirmi rakamlara hiç bulaşma, sana tavsiyem. <laughs> on, onunla uğraş ama yirmi ile uğraşma.
Benim bitti kanka. Binicilik verdi mi? Vermiş bir tane binicilik. B K'yı koyuyorum kenara. Belki para eder. Bakarız yine.
Aynen bakacağız.
Şey güzel oldu ya. Zırh bayağı iyi oldu ya. Değiştirdik ya.
Hmm, aynen kolay ölmüyoruz.
Canımız inmiyor. Deri ayakkabı düştü lan bir level. <laughs> Kaplan postu falan düşüyor ya. Bulması da zor. Hoşuma gidiyor.
He.
Şey,
Doğru, adam mesela artısını adamın demek ki ihtiyacı varmış.
çünkü kendilerine düşmüyor kanka levelden dolayı. Ya yan çar atacak, bu levelleri getirip böyle alacak.
Ya da marketten parayla alacak.
Aynen. O yüzden dolayı her şeyi baştan kasmak her zaman iyi ya. Bir sürü bir sürü itemin oluyor mesela. Şu muhtemelen Likanlara karşı taş artı üç belki bir e, şey olabilir. E, para edebilir.
Biraz para ediyor, ediyor olabilir değil mi?
Artı üç çünkü taş.
Doğru.
Bir de şey var işte. Kavrama taşı var. Ne oluyorsa. Kanka siyahı burada da var üç tane.
Tamam kanka, şuradakiler alıp buraya geliyor.
Kaç tane aldı senin?
dokuz tane kalmış.
Oo daha çok lan. Ben şurada çark asıyorum.
Tamam.
Diyorum ya yirmi rakamıyla uğraşmak her zaman zor.
Aynen. En azı alacaksın aslında. Ben sana dedim de sen şey yaptın. Bulamam diye şey yaptın, korktun.
Mesela aç kahverengi hiç gördün mü? Aç kahverengi ayı.
Üç tane gördüydüm kanka da adam kesti yanımda.
Ha, demek ki üçlü de bulunabiliyormuş yani.
Aynen. Lan oğlum hep atım varmış gibi hissediyorum. Atım yok ama.
At yok. <laughs>
Basıyorum basıyorum at gelmiyor biliyor musun? Psikolojim bozuldu. Şey olunca çok hoşumuza gidiyordu bizim, hatırlıyor musun? Arkadaş falan oluyordu ya işte ya. Deve atlıyor yanında yazıyor.
He aynen.
O çok iyiydi.
Yavaş yavaş böyle arkadaş.
Aynen.
Arkadaşça. Pardon arkadaşça.
Aynen.
<laughs> O mesela bizde ne zaman olur kanka? Tahmini böyle kaç hayvan kesmemiz lazım? Böyle bayağı kesmemiz lazım herhalde.
on yedi M'ye geçmedi kanka. Malzeme.
Ne olmadı?
on yedi M oluyordu ya.
He aynen. O geçmedi mi?
Olmadı. Hı. Ben on dokuz oldum bu arada. Kasıyorum çatır çatır.
Ben de on dokuz oldum.
Tamam. Yan görev geldi. Kardeşi bul bul. Av görevi. Av görevi alayım bir tane de. Aç kahverengi ayı avlı. Sen on dokuz olmuşsun oğlum zaten.
Aynen oldum işte. Ayı keseceğim diye.
Onun onun göre aç kahverengi ayıyla siyah ayı vardı ya, o on dokuz levelin göreviymiş ya.
Bir de Metin'den de eksik geldi ya.
Aç kahverengi seçtim ben. İnşallah bu.
O on dokuz muymuş? Ana ben onu on dokuzu yapıyormuşum ben yani.
Aynen.
Ha on dokuz olmuşum. Ben şey sanıyorum.
Aynen.
E, doğru Metin'de on dokuz oldum o zaman.
on sekizin görevi mi?
O zaman fark etmedim o zaman.
He. Aç,
Ben sanıyorum herhalde ben on sekizin av görevini yapıyorum. Bir de on dokuzda av görevi alacağım sanıyorum. Meğer on dokuzmuş bu.
aç kahverengi ayı lazım bana kanka.
Aç kahverengi kanka.
Aynen. O
Aç kahverengi gel, benim burada var. üç üç tane var benim burada.
senin orada üç tane var. Sen neredesin? Nerede lan? Aç burada.
Altında mı? Ne burada üç tane.
Ha tamam.
Benim şu an bir tane kaldı aç siyah ayı. Onu da buldum zaten, onu da tamam.
Üçlü ü, zaten üç dört tane şey bulsam aç kahverengi ayı grubu tamam benim.
Ha aynen bak üç, üçlü dolaştığı için.
Aynen.
Ben ayıları falan da kesiyorum spam olsun yenisi çıksın diye.
Hmm. Ha bu da bitti işte. Binicilik vermedi bu sefer. Mor pot verdi.
Ne verdi? Güzel.
Av görevi bitti benim şu an.
Oha lan.
Sana kaç tane kaldı? Aç kahverengi ayı.
Daha üç tane kestim kanka, bir şey kesmedim ki. Aç kahverengi ayı. Aç kahverengi ayı.
Bak zor bulunuyormuş bir de.
Hmm. Atın olması lazım ya. Atın olsa hemen buluyorsun da.
Atayım iki tane var şu an bende.
Gel e, at atı da şey bende de var bir tane ya. Şeye geçelim kanka. İkinci köye geçelim.
İkinci köye mi geçelim?
Aynen aynen.
Tamam.
Gel. Geçiyorum ben.
Tamam kanka ben de peşindeyim.
Şuradan bir tane mor pot basayım da hızlı koşsun açık karakter ya. Beleş zaten pot basmıyorum. <laughs>
Aynen şeyden veriyor.
Şimdi şu şeye gidelim kanka.
Oyun kendi veriyor. Merkeze mi?
Şuradan ben biraz neydi o görevin adı? Onu bir bakayım. Bir dakika. Şuradan. Şey. Satıcının bir görevi vardı da.
Bence atın süresi bitmeden kanka görev yapalım. Şimdi köye gidip gelmek uzun sürüyor ya.
Tamam. İşte Toka görev vardı da bir tane, onu diyor. Onun için belki de.
Ha şimdi çünkü aa Metin var, gel gel.
Geliyorum. Neredesin?
otuz level karanlık Metin. Gerçi bir level adam kesiyor, yirmi beş level.
Keseriz ya.
Dalar mıyız bence? Dalarız. İki kişi kesiyor hatta.
Tamam tamam. Sa- bize bir şey düşmez ama oradan ya, sanmıyorum.
Ha boş ver tamam.
Gel şeye gidelim. Bir de bizim ama çok iyi X.
Şehre. Şehir mi diyorduk lan kanka? Şehir diyorduk.
Aynen şey şey. Bir yudum sonra.
Bir şey diyecektin.
Bize X P fazla düşer mi diye düşündüm de. Sesli düşündüm biraz. Düşmez diye. Sonra kendi kendime karar verdim. <laughs> İyi güzel kastık bugün de ya. Güzel gidiyor yani.
Aynen çok iyi oldu.
Sen ne yapıyorsun ha demircide? Biz ne vardı bu?
Ne bileyim. Bir görev varmış herhalde. Anlamaya çalışıyorum.
Ben bir silah satıcısına gidiyorum. Ne istiyorum işine?
Ha altın baltayı ben şimdi yaptım bak. Şimdi teslim ettim.
Hmm. Bu ne diyor? Ha, daha yeni almam lazımmış ya. Beyaz yeminli okçu kesmem gerekiyor kanka. Yüzbaşıya mı dönmemiz gerekiyor? Yüzbaşı görevini de yaptım ben.
Ne diyor?
Yüzbaşıyla geri görüş diyor. Tamam kanka, bizim burada işimiz bitti. Hadi gidelim. Bir de şey keseyim ben yol üstü. Okçu mu mokçu mu ne diyor ya. Onu keseceğim yol üstü.
Hı, tamam.
Kız çocuğu düğün değil. Bir de yaşlı kadına falan varayım da şeyleri var. Çiçekleri var üstümde. Onları vereyim.
Çan çiçeği ne işe yarıyor?
Çan çiçeği mi?
Hı.
Kanka herhalde o da bir görevden alınıyordu da artı basmaya falan da yarıyor olabilir. Bilmiyorum yani tam ne işe yaradığını. Kurnazlık taşı artı bir var. Ne işe yarıyor ki acaba? Yerde.
Bastırıyor bastırıyor. Silaha bastırıyordu herhalde.
Ne işe yarıyor acaba? Zırha basılıyormuş kanka. Üstümdekine bassam bir işe yarar mı ki? Ne işe yarıyormuş?
Oy. Gene artı altıya geçiremedim lan.
Ne lan?
Senin bastığın vardı ya.
Artı beş kanka benim o.
Geçi geçer mi lan dedim. Şansımı denedim de kanka.
Şimdi sıfırlandı değil mi?
Aynen. Artı beşten artı altıya geçirirken yaptım. Param oraya gitti zaten.
Hmm. doksan K'ya harcadın yani. Oğlum burada hep hileci var ya.
kırk K kaldı şu an. Ya artı üçe geçireyim, artı dörde geçireyim takacağım.
Oho.
Ne yapayım?
Aynen. Ben artı beş kanka işte benimki. Şey falan istiyor herhalde ya. Farklı bir şey istiyor onu. Artı dörtten sonra.
Yo.
Kurt postu mu ne istiyor herhalde? Artı altıdan mı bir şey istiyordu acaba?
Artı altıya kadar düz geçiriyor kanka.
Bu üstümüzdeki item.
Artı altıya kadar aynen düz geçiyor. Hiçbir şey istemiyor artı altı.
Allah Allah.
Aynen.
O zaman param bitmiş demek ki benim. Ya da artı beş yeter deyip kendi kendime bıraktım.
O da olabilir.
Gel la buraya. Al sana. <laughs> Ok düştü. Ok. Şuradan şöyle biraz da bunlardan keselim.
Para bitti kanka. on yedi K kaldı. Son kez artı basıyor.
Kaç oldu? Artı kaç?
Artı şu an iki oldu. <laughs> üç olacak.
Eskiye geri döndün yani o kadar para harcayıp.
Eskiye geri döndüm aynen öyle. Artı üç oldu yeter ya. Yapacak bir şey yok.
Aynen. Ya ağzına tüküreceğim ha. Gidiyorum kanka, ben birinci köye gidiyorum ya.
Geliyorum ben de peşine.
At da bitmeden köy merkezine varak da.
Ne oldu? Metni parçalamışlar.
Ya kanka hileci var ya. Hiç hiç takılma orada, gel. Direkt gel ya.
Yok yok geliyor.
Canı sıkılır diyorsun yani.
Aynen. Psikolojimi bozuyor ya hileciler. Abi ne anlıyorsun ki hile açıp da oynamaktan? Şey gibi ya.
Oraya yapana kadar P V P oynasa aynı mantık.
Aynen. Ki P V P'de her şeyi açık. Ay bir kez. A S. Bir S A yazdı kanka bana. Namus gitti. Evet.
Neye gitti?
Video atan sen misin diyor lan. Tanıdı.
Ha. Ben de sağdan doğru gidiyorum kanka.
Videodayız.
Belki Metin çıkar.
<laughs> Tamam. yirmi altı yaşındaymış adam da. Yüzbaşına gidiyor.
Aa iyi, biz aynı yaşta.
Aynen. Teşekkür ederim. Tanınıyoruz kanka.
Orada izleyiciler de, izleyiciler de senin yaşını öğrenmiş oldu.
Aynen.
<laughs>
Vallahi ya. Tüh gitti bütün şey.
Bütün, bütün sır gitti şu an.
Bütün sırrı öğrendiler ya. Vay be Aybike.
Neyse biz söylemedik burayı ya aslında. Böyle bir konuşma yapılmadı.
Aynen. <laughs> Kanka herhalde bana kırk beş K falan bir para verdi bu adam. Yok kırk K mı olmuş?
Kanka sesin kesiliyor, anlamadım.
Alo, sesim geliyor mu şimdi?
Şimdi geliyor.
Tamam. Şimdi şuradaki görevleri de teslim edeyim. Sonra yavaştan bu videomuzu da kapatalım.
Tamam. Neymiş ya?
Şöyle.
Casusun maskesini düşür diyor.
Aynen bana da geldi o.
Beyaz yemeni savaşçı öldür diyor.
Aynen. Onları diğer videomuzda ikinci köye gidip ikinci köyde kasarız.
Hı hı.
Artık bir yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş falan olak da güzel güzel görevlere geçecek ya.
Aynen ya.
Ben bir de şu yaşlı kadına gideyim. Kız çocuğu düğünü vardı en son. Bu değilmiş. Dur bakayım. M'de başka ne var? Şu görev yananlara bir gideyim. Bir de şurada Vonra kime gideceğim? Neyse o. Hafif görevleri de yapalım.
O neymiş ki?
Şeyde var ya, ya biyolog gibi bir yerde ya dışarıda. Mirine'ye gidiyorum.
Evet yapacağım. Teşekkürler. Buradan gidelim. Şu arkadaşı kapatalım. Bir de oraya gidelim. Ben şehrin dışına çıkıyorum kanka at varken. Atımız kaybolmadan <laughs> dolaşalım üç beş dakikada.
Gidebildiğimiz kadar.
Aynen aynen, gidebildiğimiz kadar, takılabildiğimiz kadar takılalım. Dın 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 dın. Oğlum şu Metin ikinin müziği bile çok güzel. Kanka Metin var. on beş level. Onu da keselim.
Geliyorum hemen.
Bekliyorum önünde. Şöyle.
Tamam, hemen geliyorum.
Şöyle duralım. Ya öf ya. Biri geldi kanka ya.
Hileci mi gene?
Yok normal oynuyor da. Zırhlı atı falan var yani.
Oho, bitmiş zaten <laughs> ben gelene kadar.
He. Yarısı bitti yani. Adama düşüyor oğlum her şey. <laughs>
Biz aslında yokuz burada. <laughs>
Aynen.
Bir tane zırh düştü, fırtına plaka.
Bana bir şey düştü mü? Demir plaka. İksir falan düşmüş. Turna kanadı yelpazesi falan var adamın.
Turan'ın zırhı düşmüş bana da ya.
Bana bir şey düşmedi ya. Şu görevi de vereyim. Dun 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 dun. Tabii ben şey yapmayayım. Devam. Bir şey istiyor bu da. Yan görev olarak. Dur bakayım, okey. Kardeşini bul. Yuhavna gidecekmişiz bir tane. Bir de ne istiyor? Mırank kurtlarını avla diyor. Hani tek tek çıkan kurtlar var ya. Saldıran, onlardan istiyor.
Hmm.
Şöyle atımıza da binelim son kez. Atım gitti mi lan? At.
<laughs> Süre bitti.
Atın süresi bitmiş. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bay bay. <laughs>